Zaman Avustralya YouTube kanalındasınız. Oyumuzun önemi. Bay Kemal ile Baş-Çalan arasındaki tercihimiz. Enes Cansever. Sandığa ilk olarak 32 yıl önce Eskişehir'de gitmiştim. 1991 genel seçimleri için. 19. dönem milletvekilliği seçimiydi. Vatandaşlık görevimin ilk sandık heyecanıydı. Tepkinin verdiği hışımla sandığa varmıştım. Bu tepki sevgi duyduğum Özal'a karşıydı. Merhum Özal 1989'da ilk sivil cumhurbaşkanı olunca çok sevinmiştim. Çünkü Çankaya Köşkü'nde ilk sivil cumhurbaşkanıydı. Doğuya bakıp ülkeyi batıya sürüklemeye çalışan liderdi. Çankaya'ya çıkınca Anavatan'ın başına muhafazakar gelenekten gelen Başbakan Yıldırım Akbulut'u oturtmuştu. Zaten doğru olanı da buydu. Zira muhafazakar seçmenin oyuyla hep iktidardı. Onun için muhafazakar seçmeni hep çantada keklik olarak gördü Özal. Ama katı laik ve liberal, donuk ve tutuk konuşmalarıyla havsalamızda yer edinen Mesut Yılmaz'dan yana direksiyon kırdı. Semra Hanım'ın da etkisiyle ANAP kongresinde Yıldırım'a karşı Yılmaz'a ANAP'ı teslim etti. İşte ilk seçmen heyecanımı, tepki oyumu haksızlığa karşı böyle kullandım. Aslında Özal'ın bu adımı Anavatan efsanesinin çöküşünü de beraberinde getirdi. Nitekim Mesut Yılmaz, ANAP için Özal'dan sonra tam bir çöküş hikayesi yazdı. Değişim ve Dönüşümün Partisi ANAP, Yılmaz'la statükoya, devletçi bir anlayışa teslim oldu. Sonra da zirve yaparak 28 Şubat'ta da Özal çizgisinden hayli uzaklaşan bir partiyle siyaset tarihinden silindi. 1992'den sonra Kazakistan ve Orta Asya'ya revan olduk. Yurt dışı serüvenimiz başladı. Böylece sandığa gitme heyecanımız ilk ve son oldu. Ta ki 367 garabeti, yani 11. Cumhurbaşkanlığı seçimine kadar. Ahmet Necdet Sezer'in görev süresi 2007'de dolmaktaydı. Seçime başörtüsü ve laiklik tartışmaları gölgesinde giriliyordu. Bugünkü saray rejiminin nefret ve bölücü söylemleri kadar olmasa da meydanlar toz dumandı. Laik, antilaik, irtica hortlatılmıştı adeta. Cumhuriyet mitingleri gırla gidiyordu. Eşi başörtülü bir ismin Çankaya'ya çıkmasını istemiyordu Beyaz Türkler. Yargı ve asker cephesi ateşli havayı ayrı harlıyordu. Mermi gibi açıklamalar ve muhtıralar uçuşuyordu.
Çatık kaşlı, şahin bakışlı Yargıtay Başsavcısı Sabih Kanadoğlu, Abdullah Gül'ü Çankaya'ya göndermeme hususunda ant içmişti sanki. Seçim tam bir sarmal haline gelmiş, 367 garabetiyle bariyerler örülmüştü. Yurt dışında oy kullanma imkanımız olmadığı için Azerbaycan'a giderek Atatürk Havalimanı'nda tepki oyumu kullanmıştım. O dönemdeki ceberut anlayışa, anamızın ak sütü gibi helal olan oyumuzla tepki göstermiştim. Dönüp geriye baktığım zaman elbette pişmanlık duyduğum noktalar var. Zira bugün bu kadar yapılan tüm bu adaletsizliklerin temelinde Abdullah Gül'ün imzası var. Erdoğan'ın kin ve nefret dolu planlarını Cumhurbaşkanı iken imzaladı o. Şimdi de dilsiz şeytan rolünde izliyor zulümleri. Onun için Gül'e oy verdiğim için bin pişmanım. Ama adaletsizliğe ve baskıya karşı tepki oyumu kullandığım içinse asla, asla pişmanlık duymadım, duymuyorum. Ardından Kafkasya coğrafyasından Avustralya'ya geldim. 10 yılı geçen bir süreden beri buradayız. Bu şerefli ülkenin pasaportunu gururla taşıyorum. Her ülkemi seviyorum ve oy kullanıyorum. 2014'te Türkiye için yurt dışında ilk oy verme kararı alındı. Yaklaşık 2,5 milyon seçmen yurt dışında oy kullanır oldu böylelikle. Mevcut tek adam rejiminin hizmet hareketi mensuplarına topyekün başlattığı tek taraflı savaşla 2014'te tepki oyumu kullanmıştım. Binler şükürle ifade edeyim ki şu anki diktatöre ve onun partisine hiç oy vermedim. İyi ki vermemişim. Verseydim bin kahırla yatar kalkardım. Bu arada bizi Avrupa trenine bindirecek yalan ve palavralarına kandığımız ilk iki döneminde AK Parti'ye oy vermesem de bugünkü zulüm rejimine kelam ve kalemimle verdiğim destekten dolayı elbette günahım çok. Ama biz de Avrupalılar sınıfında daha güzel ve refah süren bir millet oluruz duygusuyla verdiğim destekten dolayı da nedamette bulunmuyorum. Devam edelim tepki oylarıma. Sonra 2018'deki Cumhurbaşkanlığı seçimine sıra geldi. Selahattin Demirtaş'ın da aday olduğu adaletsiz bir yarış yeniden başladı. Türkiye tarihinin tutuklu ilk ve tek Cumhurbaşkanı adayıydı. Bugünkü popüler ifadeyle Selo. Bu seçimde olduğu gibi yine demir parmaklıkların ardından kampanya yürütüyordu. Günümüzde olduğu gibi. Bu hak tanımaz, hukuksuz rejime tepki için oyumu Sydney'de Demirtaş'a verdim. İyi ki vermişim. Espri doluydu. Elinde bağlamasıyla ben çaldığımı söylüyorum, onlar da çaldıklarını söylesinler diyerek yiğitçe sözlerini sıralıyor, zalimlerden esirgemiyordu söyleyeceklerini Selo Başkan.
Ve bugün nihayet ülkemiz çok tarihi bir süreçten geçiyor. Epey hayati bir seçimle karşı karşıyayız. Ya ülkeyi soyup soğana çeviren, adaleti ve hukuku ayaklar altına alan, kaç ayaklı olduğu belirsiz, türlü değnek koltuklarına yaslı Erdoğan rejimine oy vereceğiz veya Kemal Kılıçdaroğlu'na. Kemal Kılıçdaroğlu'nun mezhebi, meşrebini, memleketini, dilini, Demirtaş'ı meydanlarda, bu seçim meydanlarında selo diyerek aşağıladığını zanneden, etnik aidiyeti diline dolayan, ülkenin başına musallat olan hak ve hukuk tanımaz bu zata inat tercihte bulunacağız. Bu diplomasız ve saygı ve sevgiden mahrum zata inat, pazar günü tepki oyumu attım. Alevi halkına saygısızca, nezaketsizce dil uzatan rakibine tepki için Kılıçdaroğlu dedim. Sadeliği, dürüstlüğü, evindeki mutfaktan belli olan Gandhi Kemal'e oyumu verdim. Tek temennim, Millet İttifakı bu tercihte bulunduğumuz için pişman ettirmez ve bu günleri bizlere aratmaz. Şu garipliğe bakar mısınız? Dersimli Kemal'e Alevi, Elaziz, Palolu, Zazaselo'ya bu Kürt bile değil diyerek meydanlarda ırk üstünlüğünü kutsayan, nefret dilini körükleyen zatın kendisi Türk değil. Erdoğan'ın bu nefret dili sadece ülke içinde değil, dünyanın ucu sayılan Avustralya'ya kadar itici bulunuyor. Bir önceki dönem Liberal Partili Avustralya Federal Başkanı Scott Morrison, dün akşam Sydney'de Yahudi Konseyi'nin düzenlediği İsrail 75. Yıl gecesinde ayaküstü sohbeti sırasında Erdoğan'la hiç anlaşamadım diyor. İşte ülkeyi 20 yıldır yöneten Erdoğan'ın gökkuşağı gibi zengin Anadolu'yu nefret doluya çeviren hizmeti. Ve işte Hint Okyanusu'nun kıyısındaki çok kültürlü ülkenin ve dünyanın kıskandığı lider Erdoğan. Çok kültürlü ülkenin ve dünyanın kıskandığı lider Erdoğan'la olan ilişkileri. Peki oy verme tembelliği göstererek sandığa gitmezsek ve bu düzen böyle devam ederse 15 Mayıs'ta nasıl bir Türkiye'ye uyanırız? Kuzey Kore'ye kadar gitmeye gerek yok. Yanı başımızdaki kardeş ülkeler Özbekistan, Azerbaycan ve Türkmenistan'a bakmak yeterli. Nasıl mı? Ya kardeş ülke Azerbaycan ve Türkmenistan gibi babadan oğula geçen bir yönetime verilir Türkiye veya geçen gün Özbekistan'da olduğu gibi anayasa değişikliğiyle 2040 yılına kadar ebedi prezident dönemine geçeriz. Kerimov'un halefi Şevket Mirziyoyev gibi Erdoğan da ülkenin koltuğunda ölene kadar kalacak. Tercih sizin. Fıkra mı yoksa gerçekten yaşanmış mı kesin bilmemekle birlikte diktatörlüğün hakim olduğu bir ülkede geçtiği rivayet edilen bir hadise.
Eğer demokratik bir bilinç galip gelip uyanmazsak, bizim için hikaye edilmiş varsayın anlatılanı. Olay şöyle. Ülkenin başındaki diktatör yönetici bir et pazarını ziyarete gider. Pazarı tertemiz ve çok düzenli olarak görür. Adamlarıyla gezerken rastgele bir kasabın tezgahına varır, şöyle bir diyalog geçer kasapla arasında. Diktatör lider, "Etlerin fena değil, işler nasıl gidiyor?" diye sorar. Kasap, "Genelde iyiydi ama bugün 1 kilo bile satamadım." Diktatör lider, "Neden?" Kasap, "Siz ziyarete geldiğiniz için müşteriler pazara alınmadı efendim" der. Diktatör lider, "O zaman ben alayım, bana 4 kilo şuradan tart" diye karşılık verir. Kasap, "Hayır efendim satamam" itirazında bulunur. Diktatör lider nedenini sorar. Kasap, "Siz geleceksiniz diye tüm bıçaklarımı topladılar." Diktatör lider, "Bıçak olmasa da olur. Bana şu parçayı ver bakayım." Kasap, "Olmaz efendim." Diktatör, "Neden?" Kasap, "Çünkü ben kasap değilim. Silahlı polis timinden bir askerim." Diktatör sinirli bir şekilde, "Git bana polis müdürünü çağır" der. Kasap, o da karşıdaki masada balık satıyor diye karşılık verir. Kıssadan hisse. Dört yanın sarılı, nefes alamayacak şekilde kıstırıldığının farkındayım aziz okur kardeşim. Bu son şansın olabilir. Sandığa git, ikna ettiklerini de yanına katıp öyle git. Sandığa gitmemizin ikinci önemli nedeni ise önümüzdeki yazıda.